Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Evet, bugün bir duyuruyla karşınızdayız. Bu duyuru çok önemli bir duyuru. Yani en azından benim açımdan çok önemli ve çok mutlu eden bir duyuru. Sizin açınızdan mutlu olmayabilirsiniz, <laughs> mutlu etmeyebilir artık, bilemem. Belki de bu videoyu izlemeyeceksiniz, bilemem. En azından eskiler izlemese bile yeni çift de gelecektir. Onun yüzden içim rahat bir şekilde söyleyebilirim. Kanala geri döndüm. Ama nasıl geri döndüm? Ee, artık sesli, yani benim sesimi duyabileceğiniz videolar atacağım. Ağırlıklı Among Us falan oynayacağız. To Be Tycoon falan oynayacağız. Eşiple oyunlar oynayacağız. Bazen sohbet muhabbet yayını açacağız. Ama sohbet muhabbet yayını Twitch'te açacağız. Şunu söylemek isterim ki bu kanal oyun kanalı olacak. Hani eski eskisi gibi demek istemiyorum. Çünkü eskiden oyun kanalı değildik. Sadece bir iki tane Minecraft videosu vardı. O da Minecraft kanalı açmıştım ama sonra da Minecraft'tan çok introya yönelmiştim. Intro falan yapıyordum insana Panzoid'den e, abone karşılığında. Artık ona gerek yok. Normal bir şekilde videomu çekeceğim, eğleneceğim. İzlenir izlenmez bilmiyorum ama biz eğlencemize bakacağız. Çünkü arkadaşlarla zaten oyun oynuyoruz halihazırda ve muhabbetimiz gayet de sarıyor. Yani en azından benim açımdan arkadaşlarımla muhabbet etmek hoşuma gidiyor ve sarıyor. Bari bunu niye kayıt altında yapmayalım, beraber oynamayalım. Hem siz izleyin hem bizim için anı olsun diye. Ee, kanala geri dönme düşüncesine girdim. Bu kanalda harcamak istemiyorum. Gayet iyi bir kanal. Eskiden en azından çok fazla izlenmişliği var ve benim YouTube tarihinde ikinci kanalım olmasa bile e, en geç kanallarından birisi. En azından şu an benim şeyde olan, e, YouTube'da olan ve erişebildiğim. Çünkü iki bin on beşte de kanalım vardı. iki bin on dörtte var mı hatırlamıyorum. Muhtemelen vardır. Ama video atmıyorumdur. iki bin on beşte videolar atıyordum. Ee, o kanallara erişimim olmadığı için ve en eski kanal bu olduğu için hem bunda çekeceğim oyunları hem de bu kanalı e, bırakmak istemiyorum. Hem de ilk bin abone, bin abone diyorum. İlk bin izlenmeli video bu kanalda izlendi. Bu kanalın benim için çok önemi var. Bu kanal sayesinde YouTube'da nasıl videolar çekebileceğimi öğrendim yani. E, çünkü bu kanalda ben insanlara intro karşılığında abone, yani abone karşılığında intro yaptım. Abone kasmayı öğrendim bir kenarda. İşte ne bileyim, İnsanlarla nasıl konuşması gerektiğini falan öğrendim. E, montaj yaptım. Yeri geldi iç montajım, son montajım iyi veya kötü fark etmez sizin. Bu kanalda sizlerle paylaştım ve kendimi geliştirdim onun üzerine. Gelişimim duruyor bu kanalda. Mesela bu kanalda tasarım gelişimim duruyordur. Eskiden Minecraft tasarımı vardı. Şu anda farklı tasarımlar yapıyorum. Eski eski Minecraft tasarım dediğimde çok bok gibi, yani aşırı bok gibi. Zaman P P V şeyini gidersiniz görürsünüz. Bu kanal bana nostalji yaşatıyor. Hem eski sesimi duyuyorum, hem eski tasarımı görüyorum, hem eski yaptığım introları görüyorum, hem eski video çekme şeklimi görüyorum, konuşma şeklimi görüyorum.
Hem de eski, yani hem nasıl söyleniyor, eski montajlara falan görüyorum. Duygulanıyorum yani, böyle içimde bir kabarıklık oluyor ve bazen de cringe oluyorum. Diyorum ki ben nasıl bu kadar boktan bir video çekebilirim falan. Bunların telafisini bu yeni gelecek videolarda Among Us ağırlıklı ve diğer oyunlar ağırlıklı spor falan çekeceğim. Ee, onlar üzerinde farklı montajlar deneyeceğim ve sizlere daha kaliteli, daha güzel videolar sunmaya çalışacağım. Yakında mikrofon da alacağım. Sesimin de şu anda kötü olup olmadığını takılmayın. Onu söyleyeyim. Yakında çift mikrofon aldığım zaman sizlerle beraber güzel bir şekilde seyirle e, şey olacağım. Yani e, konuşabileceğim. Sesimi iyi algılayacaksınız. Gördüğünüz gibi O B S'ten video çekiyorum. Çünkü Twitch platformu ve ekstra bir program indirmek isteyen Bandicam indiriyorsun, crackliyorsun, tekrar cracklemek zorunda kalıyorsun. En iyisi O B S. Kalitesini artırırım. Ee, bitrate'in çekerim. Evet arkadaşlar, neyse çok konuşmak istemiyorum. Video uzu, uzatı uzatıyor olmasın. Zaten bu video e, duyuru videosuydu. O kadar uzatmaya gerek yok. Bugünü bu kadar. Hoşça kalın. Artık kanala geri döndük. Abone olup bildirimleri açarsanız yeni gelecek Among Us ve diğer karışık oyunlardan Minecraft olur, o olur, bu olur fark etmez sizin. Veya sizin istediğiniz herhangi bir oyun olabilir. Fark etmez sizin. Ee, gelecektir bu kanala. Bu yüzden takip edip bildirimleri açarsanız cidden çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz.